Merhaba, ben Elif Mine Şahin. İstanbul Ticaret Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği son sınıftayım. Dijital Hamle programına okulumuzun kariyer sitesinden başvurdum. İki aşamalı bir mülakattan geçip şirkete kabul edildim stajyer olarak. İki stajım var, ikisini de burada yapacağım. Benim görevim SolidWorks üzerinden tasarım ve çizim yaparak, MATLAB üzerinden de kinematik analizlerini yaparak 3, 4 ve 6 dereceli, serbestlik dereceli robot kollarının yapılması. Dijital Hamle Staj Programı proje odaklı bir staj programı. Size hem kendi alanınızda hem de sektörde size çok yardımcı olacak iki alanda birleştirerek size çok güzel bir proje konusu veriyorlar. Bu proje konusunu kendiniz araştırarak şirketin de destekleriyle birlikte halletmeye çalışıyorsunuz. Bu projeyi kendiniz ilerletmenize rağmen şirket size çok fazla imkan sunuyor, çok fazla yardımcı oluyor. Bu konularda istediğiniz kadar ilerlemenize yardım ediyor, gerektiği yerde anlatıyorlar, gerektiği yerde siz onlardan yardım istiyorsunuz. Ben bu ilerlemesini şirketin gerçekten çok beğeniyorum bu konuda. Sadece mesai saatlerinde değil, mola saatlerinde de şirketin alanları gerçekten geniş ve güzel. Şirket içi iletişim gerçekten çok iyi. İnsanlar birbirleriyle çok kaynaşmış ve çok ilgili durumdalar. Kat, bölüm ve iş fark etmeksizin herkesle çok rahat konuşabiliyorsunuz. Herkes size çok ilgili. İstediğiniz konular hakkında, sektör hakkında, iş hakkında konuşup sohbet edebiliyorsunuz. Bu sayede iş saatleri içinde ve projenizi yaparken hiçbir baskı hissetmiyorsunuz. Çünkü herkes çok anlayışlı olduğu için bir şekilde size her türlü yardımcı oluyorlar. Takıldığınız konularda bir sıkıntı yaşamanıza gerek kalmıyor. Bu sıcak ortam sayesinde şirkete herkes mutlu geliyor, işlerini daha verimli yapıyor ve iş sektörüne bizim gibi stajyerler için kendimizi daha hazır hissediyoruz, daha yakın hissediyoruz. Çalışma şevkimizi arttırıyor. Bu yüzden Dijital Hamle Staj programını herkese öneriyorum.